Mehmet Emin Tokadi Hazretleri. Benim kabrime gelip bir Fatiha okuyan imanını kurtarmadıkça ölmesin. Amin. 1664 Hicri 1075'te Tokat'ta doğdu. 1745 Hicri 1158'de İstanbul'da 81 yaşında vefat etti. Tam adı Mehmet Emin B. Derviş Hasan B. Ömer En Nakkaş E Tokadi Aslen. Tokatlı Cemalettin künyesi Ebu Emane ve Ebu Mansur mahallası Arif'tir. İstanbul'da metfun üç büyük evliyadan biridir. Kendisini vesile edenlerin yaptıkları duaların kabul olunduğu bilinmektedir. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri ilim tahsiline memleketinde başladı. Sonra İstanbul'a ve ardından Mekke'ye gitti. Büyük Veli Ahmet Yektes Cüryani Hazretlerinin sohbetlerine katıldı. Böylece asıl hocasına kavuşmuş oldu. 3 sene derslerine ve sohbetlerine devam edip tasavvufta kemale erdi. Sonra İstanbul'a döndü. İstanbul'da 5 sene talebelere ders verdi. Daha sonra vazifeli olarak Kudüs'e gitti. Bu seyahati sırasında hadis alimlerinden Ahmet Mehli Mekki Hazretlerinden Ahmet Nahli Mekki Hazretlerinden hadis ilminde icazet aldı. Kudüs'te bir sene kaldıktan sonra Mekke'ye gitti. 1717 yılında Hicaz'dan İstanbul'a dönünce bir müddet Ebu Eyyub Ensari Hazretleri'nin türbesinde türbedarlık yaptı. Daha sonra Peygamber Efendimiz'in mübarek türbesinde hizmet etme şerefine de nail oldu. Bu hizmetlerinden sonra İstanbul'a dönüp ilim öğretmekle meşgul oldu. Pek çok alim yetiştirdi. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin 1745 yılında göğsünde ve sırtında önce sivilce olarak çıkan, daha sonra çıban halini alan sirpençe çıbanının verdiği rahatsızlık neticesinde İstanbul'da vefat etti. Bir defa Kabe'de Rükn-i Yemeni yaslanmış haldeyken bir kere Mısır'da ve bir kere de İstanbul Fatih Camii civarında Hızır Aleyhisselam ile görüşmüştür. Halen kabri şeriflerinde Nakşi Üveysi tarikatından Arif Baba hizmetlerinde bulunmaktadır. İstanbul'daki diğer büyük veliler Eyüp Nişancısı'ndaki Murad-ı Müzeyi Hazretleri ve Üsküdar Zeynep Kamil'deki Ebu'l Fettah Bağdadi Hazretleri'dir. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri. Benim kabrime gelip bir Fatiha okuyan imanını kurtarmadıkça ölmesin. Amin.